Merhaba, nefis ve pratik tariflerin buluşma noktası, yemek yapsana nokta com'a hoş geldiniz. Unsuz, yağsız ama lezzet dolu bir kurabiye yapıyoruz. üç yüz elli gram ceviz içini rondoda toz haline getirin. Toz şekliyle yaklaşık üç buçuk su bardağı eder. Cevizleri bir karıştırma kabına alıp, üzerine üç buçuk yemek kaşığı şekeri ve iki yumurta akını ekleyerek güzelce yoğurun. Tamamen karışan harçtan ceviz büyüklüğünde parçalar koparıp elinizle yuvarlayın. Yuvarladığınız kurabiyeleri bolca pudra şekerine bulayın. Pişirme kağıdı serdiğiniz fırın tepsisine aralıklı olarak dizin. İşaret ve baş parmağınız yardımıyla hamurları hafifçe sıkarak şekil verin. Fırını yüz seksen derece fansız ısıtın. Kurabiyeleri on dakika pişirip soğuyana kadar dinlendirin ve servis edin. Afiyet olsun.